İlk kitabımız Aynadaki Kız. Aynadaki Kız'da kahramanımız Itır. Itır o sabah annesi tarafından uyandırılıyor ve o günün bayram günü olması dolayısıyla bayramlıklarını giyinip ayna karşısına geçiyor ve Itır'la karşıdaki aynadan gözüken aynadaki kız arasındaki diyaloglar kitabın konusu. İyi okumalar. İkinci kitabımız Bana Dikkatle Bakın kitabında kahramanımız Pelin ve Pelin'in kendinden küçük 2 yaşındaki kardeşi Çetin'le olan evcilik oyunu anlatılmaktadır. Pelin evciliği çok sever ve anne rolüyle kardeşiyle evcilik oynarlar. Bu evcilik oyununda zaman zaman Pelin'in uydurduğu şarkılar dile getirilir. Zamanla oyuna bir de büyükanne katılır ve büyükanne de onlara yine şarkılar uydurarak eşlik eder. İyi okumalar. Üçüncü kitabımız benim de kızımın da en çok sevdiğimiz kitabımız oldu. Kahramanımız Perim. Perim uyandığında herkesin uyuduğunu fark eder ve ailesine sürpriz yapmak ister. Bu nedenle mutfağa giderek kahvaltı masasını hazırlar. Bir de bakar ki kedisi koltuktan dışarıyı inceliyor. Aa der ve merak eder. Dışarı baktığında hayatında hiç görmediği kar yağıyordur. Ve sabırsızlanan Perim dışarı çıkar. Bir güzel kardan adam yapar, tepsiye koyar, onu da kahvaltı sofrasına getirir. Ve sonrasında ne mi olur? Evet, kitabı okuyalım. Çok keyifli, bizim de en çok sevdiğimiz kitaplardan birisi oldu. İyi okumalar. Serinin dördüncü kitabı ise Lay Lay Lom. Bu kitabın içinde ise kahramanı Pınar'ın aynen okuyan öğrenciler gibi birinci sınıf öğrencisi ve bir gün boyunca yaşadıkları anlatılıyor. Sabah işte saatin alarmıyla uyanması, okul için hazırlıkları, kahvaltısı, okul yolunda yaşadıkları ve sevdikleriyle ilgili bilgileri bu kitapta aktarıyor. İyi okumalar. Serinin son kitabı ise Şaşkın Kuğu Yavrusu. Bembeyaz adlı bir kuğunun yumurtadan çıkışı anlatılıyor. Yeşilbaş ördekle, akçakazla karşılaşıyor, yüzmeyi öğreniyor. Daha sonra leylekle karşılaşıp arkadaş oluyor. Leylek de ona uçmayı öğretiyor. Kitabın bir bölümünde geçen şu cümle kızım tarafından çok beğenildi. Ben de okuduğumda gerçekten çok beğendim. Diyor ki hem kaç tane kuş hem yüzmeyi hem de uçmayı bilebiliyor diyor. Bu gerçekten çok keyifli. İyi okumalar diliyoruz. Bu set gerçekten birinci sınıflar için çok uygun. Severek okuyacaklarını söyleyebiliriz. Kolay gelsin.